Çok güzel.
Sarışın bomba gibi. Ya dedim bu nasıl yavru dedim ya. Sapsarı bembeyaz saçı maçı. Bindi arabaya, baktım sesi erkeksi.
Senin götünü sik.
Yok ben erkekle ne işim var ya? Erkeğin götünden götünden işim olmaz abisi ya. Karı olsun.
Ona arkadaşları var da karı.
Onun amına bindi neyse beş lira yazdı, o da on lira attı indi amına koyayım bak bak.
Vallahi.
Vallahi öyle. beş lira yazdı. Ben de konuşa konuşa gitti, çocuğun var mı falan diye konuştuk yani, muhabbet ettik yani Taksim'e gidene kadar. Var dedim. Üç tane elini öper oğlum var dedim. Bir askerden gelip bir askere gidecek. Bir de dedim on iki yaşında. Nerelisin dedim, Gaziantep'liyim. İnerken de beş milyon yazdı. De, üstü kalsın dedi. O dönmedi la bak ha, şey travesti ha.
Vallahi.
Vallahi üstü kalsın dedi. Evdeki çocuğuna dedi dondurma alırsın. Teşekkür ederim dedim ya. Vay amına koyayım sen travestiye bak be. beş milyon da bak. Öbür amına koyduğum da elli kuruşunu istedi benden geçen.
Vallahi.
Anam arvadımı sikip Taksim'e yolcu getirdim. Aksaray'dan on iki buçuk milyon tuttu. Dedim üstünü de elli milyon verdi. otuz beş milyon verdim ona, bir de bir buçuk milyon verdim ona, daha bir milyon vermem lazım dedim. Bak bunlara boş. Yok kalmadı. Nasıl yok? Ya yok dedim arkadaş. Bir milyon yok işte yok.
Sağdan gireceğim.
Ha yok dedim. Dedim sen illa bir milyon mu istiyorsun? Para ver dedim, otuz beş milyonu ver, o demir parayı da bir buçuğu da. Aldım elimden, ne yapacağım dedim. Bekle orada arabayı dedim sağa çekeyim. Ama bakkalda markette dedim bozdurup senin paranı vereceğim. Yok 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 kalsın. Yok dedim ben senin paran bana hakkın geçmez dedim ya. Senin bana hakkın geçmesin kardeşim ya. Sana yok diyorum sen inanmıyorsun. Ya dedi tamam tamam ver parayı. Ben geri o bir buçuğu buraya attım, otuz beşi verdim ona. E dedi o demir paraları ver. Dedim o demir para yandı. O da benim oldu dedim. Çenemi tükettin dedim amcık. Vallahi billahi babanın uşağı var sen babanı konuşturuyorsun beni burada. Amcık.
Kaç kaç kere sövdün abi?
Bir, bir milyon kere söyledim belki onu amına koyayım. Daha o geri bir buçuk milyon istiyor. Sen verir miyim ben o bir buçuk milyonu amcık? Benim bir milyon bozukum yok.
Erkek mi kadın mı?
İkisi de bayandı ya, yabancı uyruklu.
Vay amına.
Amına siktiğimine bak lan.
Amına siktici gene iyi ya sağdan abi.
Amına sik... Zaten orospu sikişmeye geliyor.
Ha.
İnadına bir... Sağdan mı?
Ha.
Sağdan o şeyden... <laughs> Arvadını siktiğimin beni şaşırdım. Sırf o bir milyon için ben dünyanın lafını söyletti lan. La dedim böyle laf var dedim ya amına koyayım para. Küfür etmedim de ona. Koydum buraya otuz beşi. O bir buçuğu da aldım koydum. Ne yapacaksın? Dedim elli milyonu bakkala bozduracağım. Senin bir milyonunu vereceğim dedim. Senin paran bana geçmez dedim ya. Hele bak dedim ya, bir milyon için bize Taksim'in meydanda trafiği kapattı, millet korna çalıyor. Ayıp dedim. Ya tamam tamam ver ver. Yok dedim bozduracağım. Ya lütfen verir misin? Al dedim. otuz beşi verdim dedi, o demir parayı da ver. Dedim o demir para yandı bitti. Bu kadar konuştum dedim amına koyayım. Çenemi tüketti ya amına koyduğumun kahpesi ya.
Hala öyle çıkıyor. Bazı adam yedi milyon yazıyor. yedi milyona. Adam geçen yirmi milyon para attı indi be amına koyduğumun. Senden biraz büyüktü. Ama o biraz pis işler yapıyordu sanki.
Ha.
O yani bir paket para çıkardı hep.